Allah yalancıları ve nankörleri hidayete erdirmez. Son dönemlerde birisi Hatay'la ilgili ileri geri konuşuyor. Öyle bir dönemde konuşuyor ki Hatay'da deprem oldu, insanımız sıkıntılı, yardıma muhtaç bir dönemde konuşuyor. Fransız güzellemesi yapıyor. Birilerinin Yunan güzellemesi yaptığı gibi. Hatay bölgesi Araplardan oluşuyormuş. Nüfusun çoğunluğu Arapmış. Seni yalancı. Yapılan referandumda Türk nüfusunun daha çok olduğu belli olduktan sonrası vatana katıldı. Arap kardeşlerinden oluşuyormuş. Ebu Cehil de Arap, Ebu Leheb de Arap. Onlar da senin kardeşin mi? Sen bir sefer Atatürk hakkında konuşabilmen için, Atatürk'ün yaptığı icraatları eleştirebilmen için şöyle bir aynaya bakacaksın. Senin ciğerin kaç para ediyor? Sen kimsin? Seni yalancı, seni müfteri. Atatürk ezanı Arapçadan Türkçe'ye çevirdi. Bir şeyin Arapçadan Türkçe'ye dönmesi demek kaldırılması manasına değil ki. Soruyorum sana, senin gibilere de soruyorum. Ezanın İslam'daki hükmü nedir? Sünnet. Bir insan sünneti yerine getirmezse günah mı işlemiş olur? Aksine. Sen şu memlekette domuz eti serbest bırakıldı, ses çıkarmadın. Zina suç olmaktan çıkartıldı, ses çıkarmadın. Kiliseler Müslümanların vergileriyle onarıldı, ses çıkarmadın. Fransızları överek, Fransızlar orasını aldılar ama ezanı Arapça okuttular. Senin o kirletilen namuslardan haberin var mı? Sen bir nankör, bir yalancı ve bir müfterisin. Sen kim? Atatürk kim? Sen kim? Ezan kim? Onlar zalim. İslam'ın izin verdiği tek şey zalime karşı savaştır.